Haydi haydi, az kaldı beyler, az kaldı. Dayanın dayanın dayanın, haydi. Haydi beyler, haydi beyler, hadi hadi hadi. Bak çok son 12 kişi kaldı. Hadi son 2 12. 12'nin 4'ü biziz. 12'nin 4'ü biziz, hadi. Sağda adam var, sağda adam var, sağda adam var, sağda adam var, sağda iki kişi, iki kişi. Sağda iki kişi adam var. Ya nasıl ölüyorsun oğlum iki kişiye ya? Üf, bir dakika. Ben birini baydı 3 numara, birini baydı 3 numara, birini baydı. Hadi. Ya oğlum bir adamı öldüremiyorsan git ya. Dur, son bende, son bende, son bende. Dur dur, son bende. Son bende. Öldürdüm, tamam. Beyler son 8 kişi. Son 8 kişi. İkisi öldü zaten. Hadi beyler. 6 kişi şu an. 6 kişi, 6 kişi. Hadi. Hadi beyler. Beyler. Bir kişi var solda. Dur ben AVM al. Dur. AVM. Vur. Gol. Ay, gol yaptım. Öldürdüm, öldürdüm. 5 5 5. Son kaç kişi? 3 2. 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi. Takımlılar ama onlar ya. Sıkıntı. Tamam dur. Molotof'la öldürmeye çalışacağım. Şu an ev, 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 ev. Ne oldu? Ay, internet gitti. Dur. Şeyden çıktım. İnternet gitti. Beyler, internet gitti. Bir dakika, internet. Ay, okul saatim gelmiş ya. Ya okula hiç gitmek istemiyorum ya. Of. Annem de zorla gönderecek. Yarım saat boşa şey ya. Hiç okula gitmek istemiyorum. Şu an oyun oynamak istiyorum. Bir şey bulmam lazım okula gitmemek için. Bahane üretsem yemez. Hastayım desem bir şey olması lazım. Buldum. Kırmızı kalemle benek benek yapacağım. Hasta olmuş gibi. Çünkü okula gitmeyeceğim. Dur, boyalar var bizim. Heh, orada. Kırmızı rengi alacağım şimdi şuradan. Kırmızı renk. En kırmızı lazım bana. En kırmızı, en kırmızı, en kırmızı. Hangisi daha? En kırmızı bu şu an. Bakayım, büyük büyük olsun. Şöyle. Ah be, oldu, dur. Oldu. Kapatıp yerine koyacağız. Belli olmaması için de saklayalım bir yere. Şimdi der bir şey, bir şey, bir şey. Şuraya saklayalım. Görmesin. Şöyle. Of, dur. Kaç dakika var? Bir saatim var. Yarım saat oynayayım da sonra annem bir şey olunca.
Aa, bu Metin Ali'nin çantası değil mi? Aa, okula gitmedi mi bu? Okul saati mi gelmedi acaba? Aa, çantası da burada. Allah Allah. Metin. Metin Ali. Metin Ali. Aa, efendim anneciğim.
Anne. Şu her yerim benek benek şu an.
Oğlum ne oldu sana böyle?
Anne şu tam öksürdüm bir an benekler çıkmaya başladı öksürdükten sonra.
Anneciğim bunlar ne böyle?
Aa, bilmiyorum ya.
Metin Ali bu... Oğlum sen kızamık mı oldun yoksa?
Kızamık ne?
Okulda salgın var mıydı sizin?
Bir arkadaş olmuştu da onu şey olabilir.
Ama biz ne yapacağız? Bu bulaşıcı ama Metin Ali.
Anne acıyor. Sağ yan taraf.
Bence biz hemen hastaneye gidelim Metin Ali. Anneciğim kalk kalk kalk, biz hastaneye gidelim.
İğne yapmazlar değil mi?
İğne yapacaklar tabii ki.
Yok yok.
Hadi hadi.
Anne biraz dinlenirim.
Bak bir baksınlar, bir baksınlar.
Anne gerek yok.
Anneciğim zaten bak okula da gitmemişsin, geç olmuş, hastasın.
Aa.
İyi ki gitmedin anneciğim.
Yok anne ya.
Arkadaşlarına bulaştırırdın sonra bu hastalığı.
Aa. Anne her tarafım acıyor.
Arkadaşlarına bulaşsaydı biz ne yapardık? Gel gel gel. Bir bakayım anneciğim, çok kötü bir saniye bir.
Oo. Ah.
Metin.
Ah.
Oğlum dışarıda bir şey yok. İçeride bir... Bu boyaya benziyor ya. Metin Ali.
Hayır anne öksürdüm. Ah.
Bir çek elini bakayım. Ne öksürüyor? Bir çek. Çek bir elini. Ellerini çek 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 çek.
Niye?
Anneciğim bu boya.
Ne boyası?
Bu boya.
Ne boyası anne?
Sen bizi... Anneciğim sen beni kandırdın.
Orada masada boya vardı. Yok ki hiç.
Seni numaracı.
Ya anne boya yapmadım.
Her yerini boyamışsın.
Anne hayır.
Nasıl korktum bir de, gerçek sandım bir de.
Hayır anne.
Nasıl hayır?
Anne şu an şu yan taraf acıyor. Şu yanlar acıyor.
Bir git Allah aşkına, bir git şu numaraya bak.
Anne hiç boya kalemi de yok. Boya.
Bekle, bekle, ıslak mendil getiriyorum. Bekle sen bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Getirdim, getirdim anneciğim mendili. Dur bir saniye, bir saniye. Çek elini, çek.
Al.
Çek, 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 çek. Bakacağım şöyle. Şöyle, şöyle bir sileceğim. Şöyle bir sileyim böyle. Metin.
Ah.
Bir bak şuraya.
Anne ne oldu?
Ne mi oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu anneciğim acaba, ne oldu?
Anne.
Kaçıyor musun?
Oh.
Elindeki ne?
Oh.
Elindekine bakabilir miyim bir saniye?
Ah.
Hii! Oyun oynamış, tabletle oynamış, okula gitmemiş.
Ah.
Çabuk kalk. Kalk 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 kalk. Aa, dur bir saniye. Metin buradaki ne? Bir saniye, bir saniye. Metin Ali bir bak bana, bir bak, bir şeye bakacağım.
Bu abinin boyaları oraya saklamış.
Ya bir aç, bir şeye bakacağım. Bir açar mısın bakayım renklerine? Bir aç bakalım. Aç aç aç.
Niye?
Aç bir şeye bakacağım sadece. Aç aç bakacağım anneciğim. Bir aç bakacağım.
Al.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Yüzündeki rengi hangisiyle yaptın?
Kırmızı.
Hangi kırmızı? Hadi hem bul bakayım bana onu.
Sen bul.
Hadi hadi sen bul.
Sen açtırdın.
Şu mu?
Pink ne yazıyor? Pink.
Bilmiyorum.
Ne yazıyor? Crow pink.
Hangisi? O mu bu mu?
Hayır pink. Bu white diyor. Vinet. Yok bu.
Tamam tamam hangisi?
Söyle bunu söylemeyeceğim.
Hiç fark etmiyor. Benim için hiç fark etmiyor. Hangisi? Metin Ali. Ama hangisi? Göstermen lazım bana. Hadi bir tane göster.
Sen benzettiğin bu oldu mu?
Şu mu?
Bakayım.
Pardon. Şu şu. Şu olabilir. Bir açar mısın?
Hayır.
Bir aç. O değil mi? Tamam bir göster hadi anneciğim. Hadi göster göster.
Hayır. Şey şu.
Nerede? Bir ver bakayım, bir aç. Aç. Bir açar mısın bana?
Yok yok.
Bir aç bana, bir aç. Bakacağım, tonuna bakacağım. Aynısı mı? Farklısı mı? Bir getir bakayım. Şöyle yanağını bir getir bakalım bana. Şöyle. Bakayım. Şöyle. Aa. Metin Ali, kalp hastalığına yakalandın sen. Yanağında kalp deseni çıkmış.
Ne alaka?
Metin. Kalp deseni çıkmış ya daha yanağında.
Ne alaka? Bir dakika, ne alaka?
Kalk. Hemen elini yüzünü yıkıyorsun. Direkt okula. Çantanı mantanı topluyorsun. Al şunu. Abinin boyasını geri koy yerine. Geri koy, tut şunu.
Oo, elim ağrıyor.
Şu ucu nerede bunun?
Nerede? Ucu sen.
Ben de değil. Hadi çabuk.
Aa.
Sana 5 dakika veriyorum. 5 dakika, 5 dakika koş.
Aa.